Ya anne hadi sürpriz ne söyleyecek misin artık?
Söylesem mi acaba?
Ya anne hadi çok meraklandım.
Bugün okuldan sonra hep birlikte bowling oynamaya gidiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet, Bora abiniz sizi çok özlemiş, görmek istiyormuş. O yüzden böyle bir aktivite düzenledi.
Bora abi de mi geliyor?
Evet, hatta onun fikriydi bu bowling oynama işi. O yüzden bugün okuldan sonra eve gelirsiniz, üstünüzü değiştirirsiniz. Biz gelip sizi alırız.
Anne, yalıya da gider miyiz?
Hayır Tılsımcığım, bugün sadece bowling oynamaya gidiyoruz.
Ben severim.
Değil mi? Ben de çok severim.
Ben de.
Ben de. Hadi bakalım çantalarınızı alın.
Anne orada dondurma var mı?
Bence kesin vardır dondurma.
Yaşasın!
Günaydın ahali.
Günaydın canım. Sok bakalım kolunu.
Günaydın.
Günaydın teyze.
Günaydın teyze.
Kolunu sok.
Biz bugün Bora abiyle bowling oynamaya gidiyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım. Dikkatlice gidin. Servisinize binin.
Hı?
Dur montunu sokalım.
Haydi bay bay çocuklar.
Görüşürüz teyze. Görüşürüz anne.
Ödevlerinizi koydunuz değil mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi öpmedim.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Büyüttün be çocukları Karsu.
Çok hızlı. Ben dün gece geldiğimde sen uyuyordun, uyandırmadım. Nasılsın?
Ay nasıl olayım Karsu ya, kötüyüm. Ha sen tabii evlenme teklifi falan etmedin herhalde.
Ama boş ver beni ya. Ne yaptın, Kıvanç'la konuşabildin mi?
Kıvanç geldi dün akşam. Şu bebek meselesini öğrenmiş artık nereden öğrendiyse.
Ben biliyorum nereden öğrendiğini. Biz o gün seninle burada konuşurken Deniz burada uyuyor zannediyorduk ya, uyumuyormuş. Her şeyi duymuş, bir de yetmemiş gibi gidip Bora'ya yetiştirmiş.
Aa bak sen şu cüceye. Dedikoducu cüce.
Sorma, çok fena.
Neyse canım olan olmuş artık yani. Zaten öğrenecekti.
Öyle, öyle. Kıvanç ne diyor?
Evlenelim dedi.
Aa, bak sen Kıvanç'a, aferin ona.
<laughs> Ne aferin Karsu. Kendince adamlık yapıyor.
Yapmasın mı?
Yani ben onun gerekeni yapmasını istemiyorum ki, içinden geleni yapmasını istiyorum. Hani ben hamile kaldım diye hadi tamam gel evlenelim demekle oluyor mu? Hani sindiremiyordu, hani kaldıramazdı bunları, hani düşünmesi lazımdı. Ne oldu?
Ya belli ki pişman olmuş söylediklerinden. Sonuçta bu haber, yani bu bebek haberi onun düşüncelerini değiştirmiştir.
Yani bilmiyorum, sanmıyorum. Tavrı pek öyle değildi çünkü. Ben de baktım yani ona da öyle gelmedi. Daha çok böyle hani evlenelim olsun bitsin der gibiydi.
Ama bence şu an Kıvanç bir şok yaşıyor olabilir, korkmuştur. Yani normal bir şey bu.
Olabilir. Bilmiyorum ama ben sadece böyle benimle bebek için evlenmesini istemiyorum. Zaten ondan hiçbir beklentim yok. Bunu ona da söyledim. Ben bu bebeği kendim için istiyorum.
Evet öyle tabii ki ama bence siz ikiniz birbirinizi hala çok seviyorsunuz. Bunu da yok sayamazsın.
Ama demek ki sevgi her şeyi çözmüyormuş. Bunu da anlamış olduk.
Anneme ne zaman söylemeyi düşünüyorsun?
Bir kafayı toplayayım da öyle söylerim.
Aç mısın?
Tabii ki her zaman.
Hadi gel sana bir şeyler hazırlayayım.